Yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı iken fakirlere ayda 600 lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi CHP'nin genel başkanı oldun. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere 600 lira versin. Hadi yap. Hadi yap.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi. Hadi.
Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Senin belediye başkanın yap. Gerçekçi olacağız. Biz ülke yönetiyoruz, ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar vereceğim demekle ülke yönetilmez. İşte senin partinin belediyesi bu. Hadi ver 600 lira.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi. Hadi.